Özel eğitim sınıf öğretmeni Nedim Kulaksız'ın Hızlı Okumaya Geçiş seti. Bu set 5 kitaptan oluşmaktadır. Birinci kitap Hızlı Okumaya Geçiş. Okul öncesi, ilköğretim 1. sınıf, halk eğitim merkezleri kursiyerleri ve öğrenme güçlüğü çekenlere yönelik Ural, Altay dil grubuna uygun olarak hazırlanan Bağ Okuma Yazma Öğretim Metodu. Değişik bir teknikle hazırlanan Hızlı Okumaya Geçiş Yardımcı Ders Kitabı, öğrenme güçlüğü çeken ilköğretim, özel eğitim, halk eğitim merkezleri öğrenci ve kursiyerleri için faydalı olmuştur. Alanında denenen öğretim metotları içerisinde somut bir başarı elde etmiştir. Bağ okuma yazma tekniğinde ses, sözcük, kelime ve cümle aşamasında imla kurallarına öncelikli olarak yer verilmez. Büyük harf, nokta, virgül gibi noktalama işaretleri en son derslerde öğretilir. A sesli harfinin sessiz harflerle dansını izleriz. Özel eğitime ihtiyaç duyan, öğrenme güçlüğü çeken öğrenci ve kursiyerlerde tek düzelik önemlidir. Yazdıkları yazılarda düzgünlük aranmaz. Güzel yazı çalışması için zorlanamaz. Zaten çağımızda daktilografi, bilgisayar yazılımları yazı sorununu çözmüştür. İlgili kitabın sayfalarına bakacak olursak, el çalışmaları, sesler, a, ra, ma, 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 a, ma, ta, na, alıştırmalar, ga, Bir diğer kitap Hızlı Okumaya Geçiş Çalışma Kitabı. Şu konulardan oluşuyor. El alıştırmaları, B, N, H, Ü, A, E, 5. ders, I, M, metin, defter, N, H, Bir diğer cilt Hızlı Matematiğe Geçiş Yardımcı Ders Kitabı. <coughs> Özel eğitim gerektiren bireylerin eğitiminde zihinsel engeller sınıf öğretmenlerinin bireysel matematik eğitimlerinde istenilen başarıyı yakalayamadıkları gözlenmiştir. Özel eğitimde matematik öğretimi yöntem ve teknikleri günümüzün şartlarına uyum sağlamamaktadır. Bağ Okuma Yazma Özel Öğretim Metodu kitabının tanıtımlarında karşılaştığım en büyük sorunlardan biridir. Belleten Matematik Özel Eğitim kitabım, öğretim süreci içerisinde öğretmenin sunuşu, yap yaz etkinliği, yap söyle etkinliği, yap göster etkinliği, söyle göster etkinliği, göster yaz etkinliği, yaz yaz etkinliği gibi öğrenci katılımlı belletime yönelik teknikler içeren ve özel eğitimde yeni bir sayfa açan başarılı bir çalışmadır. Özel eğitim kurumlarında ve rehabilitasyon merkezlerinde okul öncesi eğitiminde de kullanım amaçlı olması, pekiştireçlerle de desteklenmesi başarıyı getirecektir.
Bu kitapla ilgili konu başlıklara bakacak olursak, varlıklar arası ilişkiler ve benzerlik farklılıkları, büyük küçük, öğretim, uzunluk, azlık, çokluk, birden 10'a kadar ritmik sayma, 20'ye kadar, 10'a kadar ikişer ritmik sayma, 20'ye kadar, beşer 20'ye kadar, kümeler, boş kümeler, doğal sayılar, kesirler, toplama, çıkartma, çarpma, metre, ağırlık ölçüsü, zaman ölçüsü, geometrik şekiller gibi. İçindeki sayfalara bakacak olursak, en küçük olanını gösterip işaretleyelim. Varlıkları küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Azlık ve çokluk. 1'den 20'ye kadar sayma. 10'a kadar ikişer ritmik sayma. 20'den 50'ye ritmik sayma. 50'ye kadar beşer ritmik sayalım. Sıfır doğal sayısı. Toplama işlemi. İki basamaklı sayılarla eldeli toplama. Tek basamaklı sayıların çıkartma işlemi. İki basamaklı sayılarla deste bozmalı çıkarmalar gibi. Ve son cildimiz, sondan bir evvelki cildimiz Hızlı Matematiğe Geçiş Çalışma Kitabı. Bunun içindeki sayfaları inceleyecek olursak, farklı olan varlığı gösterip boyayalım. Büyük olan varlığı gösterip boyayalım. Küçük olan varlığı gösterip boyayalım. Nitelik nicelik değerlendirmesi. Uzakta yakında kavramları. Yüksekte alçakta kavramları. Alıştırmalar. Farklı olan varlığı gösterip boyayalım. En büyük olanını gösterip boyayalım. 20'ye kadar ikişer ritmik sayma. 50'ye kadar onar ritmik sayma.
Kalem, kesirler, bütün, yarım, çeyrek. Çıkarma işlemleri. Ve son cildi özel eğitimde çocuk gelişimi ve eğitimi, engelli çocuklarımızın ve velilerin sosyal hakları. Zihinsel ve bedensel engelli çocukları bir diğer çocuklardan ayıran en büyük özellik zihinsel ve bedensel davranışlarıdır. Öğrenme süreçleri ve basamakları tüm çocuklar için aynıdır. Ancak zihinsel ve bedensel geriliği olan çocuklar daha yavaş öğrenmektedir. Bellek ve dikkat süreleri yetersizdir. Daha fazla dikkat ve uyarılmaya ihtiyaçları vardır. Soyut kavramları öğrenmeleri çok güç ve zaman almaktadır. Somut kavramları ise sık tekrarlarla öğrenmektedirler. Genelleme yapmakta ve öğrendiklerini transfer etmekte zorluk çekmektedirler. Zihinsel ve bedensel engelli çocuklar da diğer çocuklar gibi yeme, içme, sevme, sevilme, kabul edilme, başarılı olma gibi biyolojik, sosyal ve psikolojik gereksinimlere sahiptir. Kendilerine güvenleri az olduğundan başkalarına dayanmayı tercih ederler. Bağımsız hareket etmekte ve arkadaşlık kurmakta zorluk çekerler. Grup etkinlikleri sırasında lider olmaktan çok başkasına uymayı, taklit etmeyi tercih etmektedirler. Öfke, sevinç, nefret duygularını ortaya koyarken bazen aşırıya kaçarlar. Zihinsel ve bedensel engelli çocukların genellikle sporda diğer alanlara göre daha başarılıdırlar. Okula devam eden çocukların akademik konulardan ziyade beden eğitimi derslerinde daha başarılı oldukları bilinmektedir. Sporun benlik saygısı, özgüven ve başarı duygusunun yaşanmasında önemli rolü vardır. Onlara spor sevgisiyle öğrenmeye yöneltmek en uyarıcı öğrenme ve özgüven kazandırma yöntemleridir. Evet, içindeki konulara bakacak olursak, özel eğitim, kavramlar, öğrenme faaliyetleri, engelli çocuğun kabulü olarak toplam 5 ciltten oluşmaktadır.